Merhaba değerli okurlar. Dünkü bölümümüzde Arslan ve Öküz hikayesini tamamlamış, Tasmalı Güvercin babına başlamıştık. Bu bölümde karga, güvercinin ağa takılışını ve onu ağdan kurtaran fareyi seyrettikten sonra fareye dostluk teklif etmiş, o da uzunca bir tahkikten sonra karganın teklifini kabul etmişti. Karga usulca seslendi. Niçin yanıma gelmiyor, canciğer dostum olmuyorsun? Hala mütereddit misin bana karşı? Fare cevap verdi. Dünya ehli iki şeyi birbirlerine takdim ederek dostluk peyda ederler aralarında. Can ve mal. Birbirlerine canlarını sunabilenler hakiki, samimi dostlardır. Mallarını sunanlar ise birbirleriyle yardımlaşan, karşılıklı istifade imkanıyla mesrur olan kişilerdir. Dünya menfaati için iyilik yapan, eli açık davranan kişi, kuşlara tane atan avcıya benzer. Avcı hububatı kuş sürüsüne atarken elbet kuşların menfaatini düşünmez, amaç avlamaktır. Kişinin can sunması elbette daha mühimdir mal sunmasından. Ben de senden can garantisi aldım, sana canımı sundum. Senin yanına gelmemişsem, asla sana suizan besliyor oluşumdan değildir. Ama bilirim ki senin pek çok arkadaşın var ve onların sureti seninki gibi olsa da fikri ve görüşü seninki gibi değil. Karga aldı sözü. Dostluğun alametlerinden biri de dostun dostuna dost, düşmanına düşman olmaktır. Benim hiçbir dostum yoktur sana düşmanlık edecek, seni sevmeyecek. Şu da var ki benim türümden olup da sana düşmanlık edecek biri çıkarsa onunla tüm ilişkimi kesmek inan çok kolaydır bana. Böylece fare karganın yanına geldi, kucaklaştılar. Samimi bir dostluk havası esti. Birbirleriyle huzur buldular. Aradan birkaç gün geçtikten sonra karga şöyle der fareye. Senin deliğin insanların gelip geçtiği, sürekli kullandığı yere epey yakın. Bazı afacanların seni taşlayacağından endişe ediyorum. Benim cümle aleme ırak bir mekanım var. O civarda bir kaplumbağa dostum ikamet ediyor. Balığı bol, bereketli bir yer orası. Yiyecekleri rahatça temin edebiliriz orada. Evet, huzur içinde hayat sürmemiz için seni oraya davet ediyorum. Fare aldı sözü. Tamam, arzuladığın yere vardığımızda sana enteresan hikayeler anlatacağım. Şimdi nasıl istersen öyle çıkalım yola. Böylece karga fareyi kuyruğundan tutar, havalanır. Nihayet bahsettiği yere gelir. Kaplumbağanın bulunduğu gözeye yaklaştıkları zaman fareyle yan yana bir karga gören kaplumbağa irkilir. Gelenin eski dostu olduğunu ilk anda anlayamaz. Karga kaplumbağaya seslenir. O da yanına çıkıp sorar. Nereden böyle?
Karga, güvercinleri takibinden itibaren o ana kadar cereyan eden tüm hikayeyi anlatır kaplumbağaya. Kaplumbağa farenin ahvalini dinleyince onun zekasına ve vefasına hayran olur. Hoş geldin diye iltifatlar yağdırır ve sorar. Hangi rüzgar attı seni buralara? Bu arada karga fareye eğilerek mırıldanır. Hadi bana anlatacağını söylediğin hikayelerle beraber kaplumbağa kardeşimin sorusuna cevap ver. Aramızda geçenleri anlat. O benimle aynı mevkide sayılır senin için. Fare alır sözü. Hayatımın ilk yılları Marut kentinde abid bir adamın yanında geçti. Onun ailesi, çoluğu çocuğu yoktu. Her gün kendisine getirilen bir sepet yiyecekten ihtiyacı kadarını yer, geri kalanını bir köşeye asardı. Ben abidi seyreder, o evden çıkar çıkmaz sepete sıçrar, ne bulursam mideye indirir yahut diğer farelere atardım. Abid kişi sepeti benim ulaşamayacağım bir noktaya asmak için epey deneme yapmışsa da başarılı olamadı. Bir gece misafir geldi ona. Yemek yediler, sohbete başladılar. Abid misafire soru verdi. Nereden geldin? Nereye gitmek niyetindesin? Adamın gezmediği ülke, görmediği enteresan hadise kalmamış. Uzun uzadıya anlattı gezdiği şehirleri, gördüğü acayiplikleri. Bu esnada Abid beni sepetten uzak tutmak için ikide bir elini kaldırıyor, hamle ediyordu benim tarafıma. Gezgin misafir buna içerledi ve sertçe bağırdı. Ben sana laf anlatıyorum, sense hiç ilgilenmiyorsun benimle. Tamam, madem öyle niye soru sordun bana? Abid özür diledi ve mırıldandı. Fare kovalamak için elimi çırpıyorum. Şu meret hayvancık beni acze düşürdü. Eve ne bırakırsam tırtıklıyor, hemen yiyor. Misafir sordu. Bir tek fare mi yoksa birden fazla fare mi var ortada? Abid cevap verdi. Evin faresi çok ama içlerinden biri var ki beni resmen aldattı. Çare bulamıyorum ona karşı. Misafir, senin halin şu sözü hatırlattı. Adamın biri bir kadın hakkında demiş ki, bu kadın ayıklanmış susam verip ayıklanmamış olanı satın alıyorsa elbet bir sebebi var. Abid sordu, nedir bu işin aslı? Misafir anlattı. Bir kez falan şehirde oturan bir adamın misafiri olmuştum. Beraber akşam yemeği yedik. Sonra adam yatağımı hazırladı. Kendisi de eşiyle beraber kendi yatağına çekildi. Benimle onların arasında saz bir perde vardı. Sabaha doğru bir aralık erkeğin karısına şöyle söylediğini işittim.
Yarın yemeğe birkaç arkadaş çağıracağım. Onlara yemek hazırlarsan iyi olur. Kadın cevap verdi. Bu da nereden çıktı? Evinde çoluk çocuğuna ancak yetecek yiyeceğin var. Bir de kalkmış misafir çağırıyorsun. Sen değil misin yarına azık ayırmayan, iki şeyi üst üste koyup biriktirmeyen? Adam cevap verdi. Yemek olarak ikram ettiğimiz veya insanların yararına sunduğumuz hiçbir şeye pişman olma. Zira toplayan ve yığan kişi kurdun akıbetine uğrar. Kadın, bu nasıl olmuş? Adam, hikayeye göre avcının biri yayını okunu hazır edip çıkar. Fazla ilerlemeden bir ceylan vurur. Ceylan sırtında evine dönerken karşısına bir yaban domuzu çıkar. Ona attığı ok isabet ettiyse de hayvan can havliyle hamle yapar. Avcıya yetişir, sivri dişleriyle vurduğu anda avcının yayı uçar elinden ve ikisi de ölür. O civardan geçen bir kurt, ceylan, adam ve domuzdan oluşan cesetleri görünce, "Bak sen, adam, ceylan ve domuz bana günlerce yeter. Bu ziyafetime şu yay kirişiyle başlayayım" der. Kurt kirişi kemirmeye başlayınca kiriş ansızın kopar, yayın eğri ucu fırlar, kurdun boğazına gelir ve hayvan ölür. Bunu sana toplayıp yığmanın nihayette hiçbir fayda sağlamayacağını anlayasın diye anlattım. Öğüt ve hikayeden epey etkilenen kadın şöyle der. Ne güzel söyledin. Yanımızda altı kişiye yetecek kadar pirinç ve susam var. Sabahleyin erkenden yemek yapmaya başlayacağım. İstediğini davet et. Kadın sabahleyin susamı alır. Kabuğundan ayıklar, kuruması için güneşe yayar. Çocuklarından birine der ki, aman ha, dikkat et, kuşlar ve böcekler susama dadanmasın. Böylece kadın kendi işine koyulur. Ama çocuk bekçiliği yapmaz. Derken bir köpek gelir, susamı bozar. Kadın susamdan iğrenir. Ondan yemek yapılmasını istemez. Dosdoğru çarşıya götürür, bir satıcıya teslim eder. Aynı ölçekte ayıklanmamış susam karşılığında. İşte ben de o sırada çarşıdaydım. Adamın biri şöyle diyordu. Muhakkak bir sebebi var bu kadının ayıklanmışı teslim edip ayıklanmamışı almasında. Misafir konuşmaya devam etti. İşte aynı söz şu fare için geçerlidir ki herhangi bir sebep zikretmeden onun seni yendiğini, şikayet ettiğini hususta daima seni acze düşürdüğünü söyleyip durdun ya. Hadi bana bir kazma bul. Onun deliğini kazabilir, nereden geldiğini, nereye gittiğini, neler yaptığını anlayabilirim belki. Abid ve ev sahibi hemen harekete geçti. Komşusundan bir kazma aldı emanet. Benim deliğimde ta ne zaman ve kim tarafından konduğunu bilmediğim bir kese vardı. İçinde de yüz altın.
İçinde de yüz altın. Misafir kazdı, kazdı, altınlara ulaştı. Abide dönüp dedi ki, bu farenin bulunduğu yerden rahatça sıçrayabilmesinin sebebi şu altınlardır. Zira para ona kuvvet veriyor, kendine itimat ve fikir telkin ediyordu. Bundan böyle, bundan böyle onun oradan her zamanki yerinden sıçramadığını göreceksin. Fare anlatmaya devam ediyor. Ertesi gün beraberimdeki fareler toplanıp, acıktık, ümidimiz sensin dediler bana. Yanımdaki farelerle birlikte sepete her zaman sıçradığım yere gittim. Birkaç hamle ettim ama yapamadım. Böylece acziyetim gün gibi ortaya çıktı fareler cemaatinin huzurunda. Onların aralarında şöyle söylendiğini duyuyordum. Bırakın şu beceriksizi. Ondan ümidinizi kesin. Kimseye hayrı dokunmaz artık. Öyle görünüyor ki kendisine bakacak kişiye muhtaç gibi. Fareler cemaati beni bir kenarda bıraktılar. Hasımlarımın safına geçtiler. Tam bir vefasızlık misali oldular. Öteden beri bana kin güden, beni kıskandıranların yanında çekiştirmeye başladılar beni. İşte o zaman kendi kendime dedim ki, arkadaşlar, yardımcılar ve dostlar, meğer mal, menfaat ve parayla var. Artık kesin biliyorum ki parası ve gücü olmayan kişi bir şey yapmak istedikte mahrumiyet onu alıkoyacaktır muradından. Tıpkı kış yağmurlarından arta kalan hiçbir nehre ulaşamadan olduğu yerde toprak tarafından emilen su gibi. Anladım ki iyi dostları olmayan kişi kimsesiz gibidir. Evladı olmayanın ünü ve hatırası olmayacaktır. Serveti olmayanınsa aklı da yok. Dünyası ve ahireti de tehlikededir. Zira insan fakirliğin pençesine düşmeye görsün. Yakınları ve ahbapları da ondan ilişiği keserler. Ancak çorak arazide yetişen ve her tarafından kemirilip cılızlaşan ağaçtır milletin malına muhtaç, elleri el açan, fakiri en iyi anlatan misal. Ve gördüm ki fakirlik belaların başıdır. Kişiyi dedikodu nesnesi haline getirir. Herkesin nefretini ve istihza dolu bakışlarını çeker fakirlik. İnsan fakirleşti mi, evvelce onu emin sayan kişi suçlamaya başlayacaktır onu. Zamanında ona karşı müsbet düşünenlerin rengi değişecek, hakkında kötü zan beslemeye başlayacaklardır. Biri suç işlerse kabahat fakirin başına yıkılır. Zengin için övünç vesilesi olan her huy ve davranış, fakir için sadece yerilme vesilesidir. Fakir cesursa ona deli derler, cömert olsa müsrif derler, uysal olsa aciz, vakur davransa ahmak derler. Bu durumda, bu durumda hiç kuşku yok ki ölüm insanı dilenciliğe, özellikle de cimri, alçak, karaktersiz kişilerden istemeye iten yoksulluktan ehvendir. Yine hiç kuşku duyulmaz ki asil ruhlu birine elini yılanın ağzına sokup oradan zehir çıkararak yutmak mı kolay?
Cimri ve habis ruhlu birinden bir hacet istemek mi diye sorulsa elbet ilk şıkkı tercih ederdi. Fare devam ediyor.